dokuz Kasım Perşembe günü altın piyasası kapanış fiyatları. Gram altın bin yedi yüz doksan dört T L, çeyrek altın iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz T L, yarım altın beş bin dokuz yüz yetmiş beş T L, tam altın on bir bin dokuz yüz on dört T L, Cumhuriyet altını on iki bin yüz elli yedi T L, yirmi iki ayar bilezik bin altı yüz altmış altı T L, ons altın bin dokuz yüz altmış iki T L, ata altın on iki bin seksen yedi T L, Reşat altın on iki bin yüz seksen dokuz T L, has altın bin yedi yüz doksan dört T L, altın kilogram dolar altmış iki bin altı yüz elli dört dolar, altın kilogram euro altmış yedi bin iki yüz otuz yedi euro, külçe altın kilogram yirmi dört ayar T L bir milyon yedi yüz seksen beş bin yüz altmış üç T L, yirmi iki ayar altın gram bin altı yüz seksen üç T L, on sekiz ayar altın bin üç yüz otuz yedi T L, on dört ayar altın bin on altı T L, ziynet altın ise on bir bin yedi yüz yirmi bir T L'den kapanış yaptı.